Değerli kardeşlerim, İbnül Kayyim rahimahullah'ın bir dostuna yazmış olduğu mektubun son bölümündeyiz. Çok önemli bir bölüm. Kulun kılmış olduğu namazının nasıl göz aydınlığı olacağı meselesi. Yani kul bu namazı kılarken neler yaparsa o namaz ona yük olmaktan çıkacak. O namaz onun için bir Rabbi ile konuşma, münacat olacak. Kalbiyle Rabbine kulluk yaptığı, ibadet ettiği, tapındığı hissiyatını damarlarına kadar hissedecek. İbnül Kayyim rahimahullah 6 tane esas, 6 tane konuya işaret ediyor ki kul bunları yerine getirirse namazı namaz olur. Yoksa kılsak da çıkarsak aradan, kılsak da işimize baksak haline döner ibadet. Bu 6 esasın ilk üçünü geçen dersimizde almıştık. Neydi bunlar? Birincisi, evet, ihlas. Yani bunu Allah için kılıyoruz, kulluğumuzun ifadesi olması için. Onu tazim etmek, yüceltmek için. İki, es-sıdk. Samimi olmak. Namazdayken kalbinle namazda, bedeninle namazda olmak. Hem kalbinle hem de bedeninle. Üçüncüsü, mutabaat. Peygamberin sünnetine uygun olarak namazını kılmak. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Yani bir ilmihalde yahut bir namaz kitabında şunları ancak yaparsan namazını kurtarırsın denilen bilgiler var. Bir de sünnetleriyle, farzlarıyla, rükünleriyle, peygamberin kıldığı şekliyle namazı anlatan bilgiler var. Kul en zirve olan, namazda en zirve olan hususlara ne yapması lazım? Riayet etmesi lazım. İbnül Kayyim rahimahullah bu bölümde, peygambere uyma bölümünde şunları zikrediyor. Diyor ki: وَقَدْ أَقْسَمَ اللّٰهُ سُبْحَانَهُ بِنَفْسِهِ الْكَرِيمَةِ اَنْ لَا نُؤْمِنُ حَتَّى نُحَكِّمَ الرَّسُولَ ف۪ي مَا شَجَرَ بَيْنَنَا وَنَنْقَادَ لِحُكْمِهِ وَنُسَلِّمَ تَسْلِيمًا. Allah Teala kitabı Kur'an-ı Kerim'de İman etmemizin ancak şu esaslarla gerçekleşeceğini söylüyor. Kulun imanı şu esaslarla gerçekleşecek. Buyuruyor ki Allah Teala kitabı Kur'an-ı Kerim'de فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ. Rabbinin adına yemin olsun ki, Rabbine yemin olsun ki insanlar iman etmiş olmazlar. Yani iman etmiş sayılmazlar. Ta ki hatta yuhakkimuke fîmâ şecere beynehum. Hatta yuhakkimuke fîmâ şecere beynehum. Aralarında çıkan anlaşmazlıklarda seni hakem tayin edinceye dek. Bir tane daha klima açalım arkadaşlar. Hatta yuhakkimuke fîmâ şecere beynehum. Aralarında çıkan anlaşmazlıklarda seni tayin edene, hakem tayin edene dek. Ölçü dönülecek. Hakemliğine başvurulacak. Makam Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Yani örfümüzde böyle var. Babadan anadan böyle gördük. Benim hocam böyle söylüyor. Değil. Allah Resulü ne olana kadar? Hakem olana kadar. Bu konudaki sünnet nedir? Ve in tenaza'tum fi şey'in, Allah Teala diyor kitabında, bir şeyde farklı görüşlere düştüğünüzde, görüş ayrılığına düştüğünüzde sen diyorsun ki bu dindendir. O diyor ki hayır, bu dinden değildir. Bu amel Allah'a yaklaştırır. Öbürküsü diyor ki hayır, yaklaştırmaz. Ne yapmamızı istiyor ayet? Böyle bir anlaşmazlıkta. Ferudduhu ilallah. Bu meseleyi, bu anlaşmazlığı nereye götürün? Allah'a. Başka? Resul'e götürün. Allah'a ve Resul'e. Bu ayette diyor ki, İbn-i Kayyim bize o ayeti işaret ediyor. Aralarında çıkan anlaşmazlıklarda seni hakem tayin etmedikçe onlar iman etmiş olmazlar. Peki yeterli mi hakem tayin etmek? Hayır. Hakemlikten sonra ne var? Senin hüküm verdiğin meselede içlerinden bir sıkıntı hissetmeyecekler. Tam yani bir şekilde gönül rızası gösterecekler. Başka? Tam anlamıyla teslim olacaklar. Ayette Allah-u Teala imanı bize böyle peygambere iman etmenin şartlarını bu şekilde zikrediyor.
Anlaşmazlıklarda hakem, ölçü o. Verdiği hükme rıza ve o hükmü uygulamak ve teslim olmak. Ama bugün insanlar bırakın peygamberi hakem tayin etmeyi, verdiği hükme teslim olmayı, insanlar hadis okumuyorlar. Öyle değil mi? Peygamberin sözlerini, fiillerini bize aktaran hadis kitapları bugün maalesef insanların hakkında şüphe duyduğu kaynaklar haline geldi. Çok böyle çürük, çok basit şüphelerle Arapçanın hiçbir derinliğine vakıf olmayan insanlar İmam Buhari'ye ne yapıyorlar? Dil uzatıyorlar. Hadislere dil uzatıyor. Sahabeye dil uzatıyor. Bazen çok komik ifadelerle böyle şüphelerini ortaya koyuyorlar. Ama ilmi olmayan, olayı anlamayan, idrak edemeyen gençler de bunlardan etkilenebiliyor. Hocam diyor ya, yani Buhari'de diyor ne kadar güveneceğiz Buhari'ye diyor mesela. Hadislere ne kadar güvenilir diyor adam. Bunlar biraz ilim okundukça ne kadar boş, çürük şüpheler olduğu ortaya çıkıyor, anlaşılıyor. Ama önemli olan ilimsiz bir adamın böyle iddialara kulak vermemesi. Adam Buhari'ye dil uzatacak diye Buhari'de olmayan hadisi, Buhari'de bak böyle hadis var diye ne yapıyor? Reklam yapıyor. O safta Buhari'yi bilmiyor. Hocam diyor Buhari'de böyle rivayet varmış. Halbuki rivayet Buhari'de yok mesela. Gibi. Siz siz olun. Allah-u Teala'nın kendisine ve kendisiyle birlikte Resulüne itaat etmeyi emrettiği, bunun gereği de sünnetin dinde hüccet olması meselesinde kulağınızı bu şüpheleri yayan insanlara açmayın. Yani din bu sünnetsiz ne yapılmaz? Yaşanmaz. Evet. Diyor ki İbn-i Kayyim, فَلَا يَنْفَعُنَا تَحْكِيمُ غَيْرِهِ. Bize başkasını hakem tayin etmenin, hakemliğinin bir faydası yoktur. Hakem kim olacak? Allah Resulü olacak. وَالْاِنْقِيَادُ لَهُ. Ve başkasının yapmış olduğu hakemliğe itaat etmenin de bize faydası yok. وَلَا يُنْجِينَا مِنْ عَذَابِ اللّٰهِ. Allah'ın azabından da kurtaracak değil. Başkasının hakemliğine müracaat etmek.
Ve la yuqbelu minna hâzel cevab. İzâ semi'nâ nidâehu subhânehu yevmel kıyâmeh. Mâzâ ecebtumul murselîn. Kıyamet günü bize şöyle sorulacak deniyor İbnül Kayyim. Mâzâ ecebtumul murselîn. Ey falanca, Allah bize hesaba çekecek ve bize şu sorulacak. Rasullere ne cevap verdin? Rasulleri ne kadar takip ettin? Onların davetine nasıl uydun? Yani bizlerin sorguya çekileceği, imtihan olacağı şey ne? Rasullere ne cevap verdik? Her konuda. Ondan dolayı diyor böyle bir günde falancaya uydum, falancanın sözünü aldım, falancanın görüşünü aldım demek sana fayda vermeyecek. Çünkü Allah Teala sana falancaya uydun mu, falancanın sözünü aldın mı diye sormayacak. Neyi soracak? Rasullere cevap verdin mi? Onlara icabet ettin mi? فَاِنَّهُ لَا بُدَّ اَنْ يَسْأَلَنَا عَنْ ذَٰلِكَ. Allah Teala bize bunu muhakkak soracak. Ve yutalibuna bil cevap. Ve bizden bu sorunun cevabını isteyecek. Yani bu soru bize sorulacak ve ortaya bunun cevabını koymamız istenecek. Hayatta ne yaptın? Gel bakalım. Senin hayatında hakem kim oldu? Kime döndün? Senin ölçün kimdi? Kimin sözünü aldın? Dinini kime göre yaşadın? Ver bakayım cevabını. Evet. Kâle Teâlâ فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذ۪ينَ اُرْسِلَ اِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ. Kendilerine peygamberler gönderilen insanlara da soracağız, peygamberlere de soracağız. Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Uhiye ileyye ennekum bi tuftenûn. Diyor ki Allah Resulü, bana vahyolunduğuna haber verildiğine göre sizler kabirlerinizde benimle imtihan olunacaksınız. Yani kabirde men Rabbuk diye soru sorulduktan sonra ve men nebiyyuk diye soru sorulacak. Senin nebi, benim nebim, benim peygamberim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diye doğru bir cevap verebilmen için hayattayken bu peygamberi kendine kudve, örnek, peygamber olarak kabul etmiş olman gerekiyor. Yoksa kabirde bu soruya cevap veremeyeceksin. Münafığa sorulur. Hadiste diyor ki, münafık der ki, ah ah, la edri, bilmiyorum. İnsanlar bir şeyler söylüyordu, ben de duyuyordum, söylüyordum ama şu an bilmiyorum diyor, söyleyemiyorum diyor. Niye? Çünkü onun dünyadaki Hepimiz peygambere iman ediyoruz, onun ümmetiyiz tarzındaki cümleleri samimi değildi. Samimi olmadığı için de ahirette, önce kabirde ona fayda vermeyecek arkadaşlar. Bu fayda, kendisine fayda vermeyecek olan kişi biz de olabiliriz, Allah muhafaza. Öyleyse imanı öğreneceğiz. İman nedir? Peygambere iman nasıl olur? Hemen intehet ileyhi sünnetu Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. İbnül Kayyım bu faslı şöyle bitiriyor. Hemen intehet ileyhi sünnetu Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Kime Allah Resulü'nün sünneti ulaşırsa, kime Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti ulaşırsa, ve terekeha li kavli ahadin minen nas, ve peygamberin sünnetini insanlardan birisinin sünnetine tercih eder. Peygamberin sözünü bir kenara bırakıp insanlardan birisinin sözünü alırsa feseyeridu yevmel kıyame ve ya'lem. Kıyamet gününde neyin ne olacağını ne yapacaktır bu insan? Görecektir. Yani bunun bedelini ödeyecektir. Böyle bir şey yok. Adam çıkmış muritlerine, cemaatine bin bir türlü saçmalıklar yaptırıyor. Absürt, anlamsız şeyler istiyor. Adamlara peygamberin sünnetinde böyle bir şey yok. Peygamber bizden böyle yapmamızı istiyor dendiğinde o insanların vermiş olduğu cevap ne? Biz mübarekten, Efendi Hazretlerinden, hocamızdan böyle gördük. Hatta daha da ileri giderek ne diyorlar? O ateşe girerse biz de ateşe girmeye razıyız diyorlar. Yani bunları buradaki birçoğunuz mahallesinde, eşinden, dostundan, akrabasından, komşusundan duymuştur, öyle değil mi? Evet. Üçüncü makam da buydu. Dördüncü makam, dördüncü esas, namazın namaz olabilmesi için meşhedül ihsan. Kul namazdayken Allahu Teala'yı görüyormuşçasına ibadet edecek. Yani sanki kul Allah'ın huzurunda, karşısında duruyor ve Allahu Teala görüyor gibi. Öyle bir hal üzere. Buna ihsan deniyor arkadaşlar.
Bunu yapamıyorsa Allah'ın kendini gördüğünü, gözünü açıp kapatmasını, kırpmasını gördüğünü, murakabe ettiğini bilecek. Bu iki hal. İbn-i Kayyım ne güzel anlatıyor. Diyor ki, bu diyor bu makam en ya'budallaha keennehu yarah, Allah'a görüyormuşçasına, onu görüyormuşçasına ibadet etmek makamı İnnemâ yenşe'u min kemalil imani billahi ve esmaihi ve sıfatihi. Bu ne zaman olur? Kul ne zaman bu hale gelir? Ne zaman namazda, ticarette onu alıp bunu satmaz. Onun alacağını bunun vereceğini düşünmez. Az sonra yapacağı işleri yetiştirme derdinde olmaz. Ne zaman? Kemalil iman billahi ve esmaihi ve sıfatihi. Allah'a imanı kamil ise, isim ve sıfatlara imanı kamil ise, isim ve sıfatları düşünüyor. Allah'ın isim ve sıfatlarını tefekkür ediyor. Hatta ki ennehu yarallahu subhanehu fevka semavatihi. Sanki bu namaz kılan adam Allah'ı arşının üzerinde, göklerin üzerinde ne yapıyor? Sanki görüyor. Öyle bir huzurda duruyor kul. Yetekellemu bi emrihi ve nehyihi. Yüce Rabbini görüyor. Yüce Rabbi ne yapıyor? Emirler veriyor. Fermanlar veriyor. Yasaklar veriyor. Ve yudebbiru emrel halika. Yeryüzünün işlerini çekip çeviriyor. Alemleri ne yapıyor? Yönetiyor. Feyenzilul emru min indihi. Allah'ın katından emirler iniyor. Bakın buraları iyi dinleyin. Ve yas'adu ileyhi. Yeryüzünden ona bir şeyler yükseliyor. Salih ameller, sözler, ruh yükseliyor. Düşünün, bir ne var arkadaşlar? Bir hareket var. Tu'radul a'malul ibadi ve ervahuhum inde el muvafati aleyh feyeşhedü zâlike kullehu bi kalbihi. Bütün bu anlattıklarımızı kul kalbiyle ne yapıyor? Şahit oluyor. Düşünün. Faal olan, dilediğini yapan, kulle yevmin huve fî şe'n, her gün bir iş yapan, bir işte olan, emirler veren, konuşan, onun katına amellerin yükseldiği, onun katından emirlerin indiği, yeryüzünü çekip çeviren bir Rab var. Şimdi böyle bir Rab olduğu zaman tam senin hayatının ortasında bir Rab.
Bir de Rab var ki alemin içinde mi, dışında mı, üstünde mi, altında mı bilinmiyor. Konuşuyor mu? Tam değil. Sanki bir hayal alemi. Varlıkla yokluk arasında yokluğa daha yakın sanki. Bir de Rab tasavvuru var. İşte kimin tasavvuru buraya yakınsa namazda ne yapıyor? Yatıp kalkıyor. Ama kimin de imanı az önce anlatılanları tahkik etmiş, onları müşahede ediyor, o adamın namazdaki duruşu ne olur? Çok hassas olur. Evet. Ve yeşhedü esmâehu ve sıfatihi. Allah'ın isim ve sıfatlarını şahitlik ediyor, düşünüyor. Ve yeşhedü kayyûmen hayyen, semi'an basiran, azizen, hakimen, amiran, nahiyen. Namazda kimin karşısında namaza durduğunu düşünüyor kul. O Rab ki kayyum, kendi kendine ayakta duran ve kendisi dışındaki her şeyi ayakta tutan. Kendisi dışındaki her şeyin ona ihtiyaç duyduğu, onun hiçbir şeye ihtiyaç duymadığı bir Rab var. İşiten, gören, izzetli, güçlü, kudretli, her şeye hükmetmiş. Emir ve yasakları o verir. Yuhibbu ve yubgidu. O sever ve buğz eder. Ve yarda ve yagdabu. Kimi zaman kuluna razı olur, kimi zaman gazap eder. Ve yef'alu ma yeşâ. Ve bu Rab ki dilediğini yapar. İstediğini yapar. Yahkumu ma yurid. İstediği ile de ilgili hüküm verir. Hüküm ona aittir. Ve huve fevka arşihi la yakhfa aleyhi şey'un min a'malil ibad. Arşının üzerinde olmasına rağmen kullarının yapmış olduğu amellerden hiçbiri ona gizli kalmaz. Her şeyden haberdardır. Gecenin karanlığında kara bir taşın üstünde yürüyen siyah bir karıncanın ayak seslerini duyan bir Rabbimiz var. O karıncayı gören bir Rabbimiz var. İşte o Rabbin karşısında namaza duruyoruz. Kulların ne amelleri, ne sözleri, ne zahirleri, ne gizli olarak sakladıkları hiçbir şey o Rabbe gizli kalmaz.
İnsanların bakışlarını bilir. Akıllarından, sadırlarından, gönüllerinden geçirdiklerini bilir. Düşünün, böyle bir Rabbimiz var. İşte diyor ki kulun diyor namazdaki makamı ihsan makamı olacak. Böyle bir Rabbin huzurunda namaza duruyorsun ey kul. Ve meşhedul ihsan aslu a'malil kulubi kulliha. İhsan makamı kalp amellerinin aslıdır. Yani kalp sağlamsa, kalpte iman kendine yer bulduysa kul ihsan makamına ulaşır. فَاِنَّهُ يُوجِبُ الْحَيَاء وَالْاِجْلَالَ وَالتَّعْظِيمَ وَالْخَشْيَةَ وَالْمَحَبَّةَ وَالْاِنَابَةَ وَالتَّوَكُّلَ وَالْخُضُوعَ لِلّٰهِ. Bu makam, ihsan makamı kulu öyle bir hale getirir ki kul haya eder. Yani neyden haya eder? Namazdayken özellikle, konu namaz olduğu için. Yani böyle oraya buraya bakmaktan haya eder. Aklını verememekten, aklıyla, bedeniyle namazda olup aklıyla, kalbiyle namaz dışında olmaktan ne yapar? Haya eder. Rabbini iclal eder, tazim eder, yüceltir. Rabbinden korkar, Rabbini sever, ona tevekkül eder. Ve onun karşısında boynunu büker ve zelil bir şekilde elleri birbirinin üstünde bağlı bir şekilde, boynu bükük bir şekilde Rabbinin huzurunda, karşısında durur. وَيَقْتَعُ الْوِسْوَاسَ وَحَدِيثَ النَّفْسِ. Bu ihsan mertebesi olan, bu makama ulaşan adam namazda vesveseyi koparır atar. Koparır atar. Yani şeytan gelmiş olsa da zaman zaman ona artık ona bir tesir etmez. O kul artık şununla uğraşmaz yani. Abdest aldık mı? Abdestte kulağımızı meshettik mi? Ayağımızı yıkadık mı? Değil mi? Vesveseyi keser atar. Ve hadisen nefs. İçinden ne yapmaz? Aklından bir şeyler düşünmez. Ve yecma'ul kalbe vel hemme alallah. Kalbini ve bütün iradesini nereye yoğunlaştırır? Allah-u Teala'ya yoğunlaştırır. Burada çok önemli bir şey söylüyor İbn-i Kayyim rahimehullah. Diyor ki: "Hazzul abdi minel kurbi minallah." Kulun Allah'a yakınlaşması Ala kadri hazzihi min mekamil ihsan. İhsan makamında merteben neyse Allah'a yakınlığında o kadardır. Yani burada ne kadar ilerliyorsan bil ki o kadar Allah Teala'ya yaklaşıyorsun. Ondan dolayı görüyorsunuz insanlar arasında iki tane adam, birisi yokluk denilecek kadar dünyadan nasibini almış ama adam mutlu. Tevekkülü var Allah'a. Bir tanesi de yani o gün işi gücü bıraksa ölene kadar maddi olarak çalışmaya, paraya ihtiyacı olmayacak bir adam. Ama adam korkuyor. Ne olacak diyor. Aç kalmaktan korkuyor adam. Demek ki ihsan makamı kulun Allah'a yakınlaşmasını ne yapıyor? Artırıyor. Ve bihasebi tefavuti salah hatta yekûne beyne salatir raculeyni minel fadli kema beynes semâi vel ard. İbn-i Kayyim yine çok önemli bir şey söylüyor burada. İki kişinin arasındaki diyor namaz. İkisi de aynı namazı kılıyor. İki kişi girmiş. Aynı saftalar, aynı imamın arkasındalar. Akşam namazını, yatsı namazını kılacaklar. İkisinin diyor namazı arasındaki fark Allah katında göklerle yerler arasındaki fark kadardır diyor. Düşün, ikisi de Subhane Rabbiyel Azim diyor, Subhane Rabbiyel Ala diyor. İkisi de Fatiha'yı okuyor. Ve kıyamuhuma ve rükû'uhuma ve sucuduhuma vahid. Halbuki bunların namazdaki kıyamları, duruşları, rükûları, secdeleri bir. Aynı. Ama birisinin namazı belki de o namazdaki o Subhane Rabbiyel Azim deyişi cennetine koyacak. Allah'ın izniyle. Birisinin de o namazı sahibini nereye koyacak? Ateşe koyacak. Ondan dolayı namazdaki ihsan makamı önemli. Bu da dördüncü makamdı. Beşinci makam çok önemli bu da. Minnet. Yani lütufun ve ihsanın senin şu anda bu halde olmanın sahibi, lütfu, ihsanı kimden? Allah'tan. Bunu iyi bil diyor. Sen bunu zekanla, yakışıklılığınla, aklınla, İyi bir eğitim almış olman ile elde etmedin. Bunu çok iyi bil. Bunu sana Allah Teala nasip etti. Bu kadar milyonların içinde Allah Teala senin kalbini bu işe ne yaptı? Açtı. Hazır etti. Burada minnet makamı deniyor. Sahabeler, Buhari'de geçiyor rivayet. Şöyle şiir okuyorlardı. Peygamberin yanında, peygamber sahabesi olanlar. Vallahi levlallahu mahtedeyna ve la tasaddakna ve la sallayna. Diyor ki Allah'a yemin olsun ki Allah olmasaydı, Allah bize hidayet etmeseydi bizler doğru yolu bulamazdık. Allah yolunda tasadduk etmezdik. Namaz da kılmazdık. Bazıları var, namaz kılmasını ne olarak görüyor? Kendisinin bir başarısı. Diyor biz bunu hak ettik yani bizim bu çabamızla, gayretimizle bunu elde ettik biz. Hayır arkadaşlar. Bunu sana Allah Teala nasip eyledi. Hucurat suresinde Allah Teala'nın buyurduğu gibi وَلَكِنَّ اللّٰهَ حَبَّبَ اِلَيْكُمُ الْاِيمَانِ وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ. Allah imanı kalplerinize sevdiren kim? Allah. Onu kalbinize süsleyen, güzel gösteren kim? Allah Teala. وَكَرَّهَ اِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ. Size küfrü, fıskı, fucuru, isyanı kötü gösteren, çirkin gösteren kim? Bunu diyor iyi bil. Şayet diyor o sana bunları nasip etmeseydi sen bu halde olmazdın. Yine buyuruyor ki Allah Teala yemunnûne aleyke neslemu. Gelip sana Müslüman olduk diye lütufta bulunur insanlar ey peygamber. Bak işte Müslüman olduk diye. Diyor ki kul la temunnu aleyye islamekum. Bana diyor İslam'ınızla, Müslüman olmanızla bana lütufta, ihsanda bulunmayın. Bunu başıma kakmayın. Bunu söylemeyin, bunu dile getirmeyin. Belillahu yemunnu aleykum en hedakum lil iman. Size gerçek lütufta bulunan, gerçek ihsanda bulunan sizlere hidayet verendir. Hidayet veren Allah'tır. İn kuntum sadikin. Şayet samimiyseniz bunu böyle bilin. Sakın ha bunun kendinizden olduğunu düşünmeyin. Ya ben işte çocuktan beri dindar bir ailede yaşıyorum. Zaten ben böyle olmam normal yani demeyin arkadaşlar. Bunu sana Allah nasip etti. Bunu sana Allah Teala hidayet etti. Onu ne yapacaksın? Bu şekilde bileceksin.